Aslında siz ev sahibi sizsiniz burada. Ben daha yeniyim burada. İnşallah uzun yıllar hep beraber röportaj yaparız burada.
Uzun süreli olsun, duyguların nasıl?
Ya gerçekten çok heyecanlıyım. Yani tabii tüm yani tüm profesyonel futbolcunun hayali olan Türk milli formasına aday gösterilmek gerçekten çok büyük bir gurur. Buraya seçildiğim için de çok büyük gurur hissediyorum. İnşallah bana gösterilen güveni en iyi şekilde sahada performansımda veririm.
İsmail, e, Graz'da seninle yine böyle sağ kenarında bir röportaj yapmıştık.
Haberi
Evet.
Senin için rüya gibi bir sezon başlangıcı oldu.
Evet.
Önce Jesus'un transfermesiyle Fenerbahçe'de bir rol buldun. Şimdi de performansın seni milli takıma taşıdı. Bu yaşadığın süreci üç ayı diyelim bize anlatabilir misin?
Ya herhalde anlatırsam bir kitap yazmış olurum yani açık konuşmak gerekirse. Yani daha önce röportajlarımda söyledim. Benim için ilklerle dolu bir sezon oluyor. Yani hüznü de mutluluğu da bir arada yaşıyorum. Yani en büyük mutluluksa burada olmak. Şu an sizlerle röportaj yapmak. Gerçekten çok gururluyum. Yani ben hiçbir zaman pes eden bir futbolcu değilim. Her zaman çalışan, bir hayal eden, hayalin, o hayalin peşinde koşan bir futbolcuyum. Şu anda hayallerimi yaşıyorum. Gerçekten çok gururluyum.
haberi dün aldın.
Evet.
Ee, belki de heyecanla beklediğim bir haberdi. İlk haberi aldığında neler hissettin?
Kesinlikle. Ya açık konuşayım, gerçekten kulüpteydim. Yani kulüpte telefon geldiğinde yani aslında yani nasıl diyeyim, inanılmaz derece mutlu, mutlu oldum. Çok yani beklemediğim beklemediğim bir haberdi. Yani bu, bu formaya layık görülmek, bu formayla bu buraya çağrılmak gerçekten gurur verici. İnanılmaz derecede mutlu oldum ve heyecanlandım. Arkadaşlarım da biliyor. Yani yemek masasında otururken, yemek yerken titriyordum. Altay falan biliyor yani. Gerçekten titriyordum, heyecanlıydım. Çok heyecanlıyım. Hala da heyecanlıyım. Karşınızda zaten de belli ediyorum biraz, kusura bakmayın. Yani dediğim gibi çok mutluydum. Hala da çok mutluyum.
İsmail, tekrar hayırlı olsun. E, C Ligi'ndeyiz.
Teşekkür ederim. Evet.
Rakipler Lüksemburg ve Faroe Adaları ama e, peki sen ilk kez aday kadroya çağrılan bir oyuncu olarak e, rakiplerin bir nispeten biraz daha zayıf olmasını bir avantaj olarak, adaptasyon sürecinin hızlanması olarak e, görebilir miyiz?
Ya bu rakipler hakkında konuşmak aslında yanlış olur diye düşünüyorum. Biz şu an hak etmediğimiz bir ligdeyiz ve bu hak etmediğimiz ligden en iyi şekilde yani şu ana kadar arkadaşlarımız, abilerimiz buraya gerçekten çok iyi getirmiş. Lider şeydeyiz, puan kaybısız ve hatta hatta gol yemeden. Bizim asıl hedefimiz bu ligi gol yemeden bitirmek, lider bir şekilde bitirmek. Yani hak ettiğimiz yer değil, B ligine çıkmak istiyoruz ve B liginden de en yakın sürede A ligine çıkmak istiyoruz. Dediğim gibi onun, onun çalışmalarını yapıyoruz. Bizler de abilerimize şu ana kadar gol yemedikleri için yani ya şu, bundan sonra bizler de katkı vermek istiyoruz. Futbol aslında artık yani mücadeleye dayalı ve güce dayalı bir oyun oldu. Ben aslında daha önce izleyenler bilir, ben hücumsal bir oyuncuydum. sekiz on numara oynamışım. Daha ilk defa bu sene ben altı numara yani oynadığım mevkiyi oynuyorum. Alışmaya çalışıyorum. İzlediğim gerçekten çok oyuncular var. Yani aslında Casemiro'dur, Modric'indendir. Yani boş zamanlarımda açıp açıp hep o videoları izliyorum. Yani yurt dışındaki çok değerli, yüksek potansiyelli oyuncuları izliyorum. Yani Yani onlardan bir şeyler öğrenmek istiyorum. Hocalarımdan bana yani gösterdiği şey- şeyleri sahada en iyi şekilde vermek istiyorum. Yani dediğim gibi alışmak istiyorum bu mevkiye. Alışmaya da başladım yavaş yavaş. En iyi performansımı sahada vermek istiyorum.
İsmail, milli takımın teknik heyetiyle mutlaka konuşma imkanı bulmuşsundur.
Evet.
Senden beklentileri nasıl e, anlattılar? Bu diyalog hakkında bilgi verebilir misin?
Yani teknik ekiple gerçekten tanıştım. Onlara da on teknik ekiple konuştum, tanıştım. Onlara da gerçekten bu güzel karşılama için teşekkür ederim. Onların benden beklentilerini biliyorum. Sahada neler istediklerini biliyorum. Yani ben de onların isteklerine karşı sahada mücadelemle, potansiyelimle, oyunumla karşılıklı en iyi şekilde vermek istiyorum.
İsmail, benim bir sorum var.
Tabii ki de.
Her futbolcunun hayalleri vardır ve yaşanan gelişmelere doğru bu hayaller değişiklik gösterebilir. Kendi kulübünde oynamaya başlayınca hayallerin neredeydi? Dünkü haberi aldıktan sonra bu değişti mi?
Hayallerimin olduğu yerimdeyim şu an zaten. Yani bu üniformayla karşınızda röportaj veriyorum. Yani en büyük hayalim burasıydı zaten. Bir hayalim daha gerçekleştirdim ve bundan sonraki hayalim ise burada kalıcı olabilmek.
İsmail, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür.
Biraz daha sola alsak şöyle.
Hava gerçekten çok iyiydi. Çocuklar beni e, çok iyi karşıladılar. Zaten ilk gelenlerdendim. Çoğunu ben karşıladım ama yine de tepkileri gerçekten çok güzeldi. E, çok mutluyum, çok gururluyum, çok onurluyum. Ve hayırlısıyla inşallah böyle devam ederiz. E, dediğim gibi hani gerçekten inanamıyordum. E, buraya geldiğime kadar inanmadım hatta. Tabii ki şimdi burada olmak, e, çocukları görmek, e, hocaları görmek, bu sahaya şimdi ilk antrenmana çıkmak e, inandırdı bana ve e, çok mutluyum. Maçtan maça tabii ki e, oyun sistemleri değişebilir. Her, her rakibe göre karşı e, sistem değişir. E, ben buna açığım. Almanya'da da oynamışımdır. Burada da oynamışlığım var. E, geçen sene oynadık. Ondan önceki senelerde oynamaya çalıştık farklı hocalarla. E, tabii ki dediğim gibi maçtan maça bağlı ve hoca buradaki doğru tercihi e, gördüğünde karar verir. E, şu ana kadar grupta lideriz. dörtte dört yaptık. E, on dörde sıfırız galiba. E, bizim istediğimiz maçlar, e, önümüzdeki iki maçı da yenmek istiyoruz ve e, gol yemeden bitirmek istiyoruz. E, B grubuna çıkmak istiyoruz. Oradan da A grubuna çıkarsak tabii ki e, inşallah çıkarız.
E,
Ya ben her zaman dediğim gibi her antrenmanda, her maçta yüzde yüzümü veririm. Em, Yani bundan fazlasını vermek zaten mümkün değil. O yüzden ben elimden geleni yapacağım. Geri kalan hocanın kararıdır.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.